Bu Ahmet Kızıldır değil mi? Abi sen M C Ahmet Kıdil. Evet, taktik Sisto Ahmet Kadil. Başladı. Benim adım Ateş ya nasıl çıkar hadi ya. Adamlar kızlara bak. Abonelere bakar. Metin Oktay Spider yakalar. Kaşar. Onun sabrına taşar. Beni aboneler hep bana tapar. Oldum kapak. Boş verin Spiderman'e yol verin. Sen onu öperim. Abi sen kanal mısın? Evet abi, ne oldu ki? Hadi bir abone ol. Adım Deadpool. Deadpool. Ateş. Bebek adım Ateş. Ateş. Git bir yere. Benim adım Ateş. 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 Geldi. Bir çekilin bir At. Abdülkadir kim? Olmaz böcek. Çünkü de beni de bitmeden pis kanal diyeceğim. Buz geldi çekilin bir önümden Spiderman işe yaramaz böcek. Çünkü gidin beni de delirtmeden pis kanal oğlum. Akıllı ol, senin aklını alırım. Atarım, tutarım, yaparım. Bir sıkıntı o bana kana Marvel fark etmez. Avengers bensiz beş para etmez. Sınır çekemez. Patlıyor herkes. Yollarda gezmek. Sonra ezmek. Devleyecek. Abone, abone, ne, abone, abone, ne, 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 abone, abone, ne, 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 abone, ne, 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 abone, ne, ne, ne. Ateş geldi çekilin bir önümden Spiderman işe yaramaz böcek. Kaçın gidin beni de delirtmeden pis kanal, pis kanal. Çekilin bir önümden Ahmet Kaya bir işe yaramaz böcek. Kaçın gidin beni de delirtmeden pis kanal, kanal. Buna cevap bekliyorum. Yiyorsa getir Ahmet. Al.